Bazı insanlar beyinlerini durduramadıklarından, bazı düşüncelerin sürekli olarak dolanıp durduğundan, zihinlerinin hep dolu olduğundan yakınırlar. İşte bu sürekli birinden diğerine atlayan kısa süreli düşüncelerin olmasına aşırı zihinsel aktivite diyoruz. Bugün bu videoda aşırı zihinsel aktivite nelere neden olur, hayatımızı nasıl etkiler ve bununla nasıl baş edebiliriz bunları göreceğiz. Zihinsel gezinme, kişinin dikkatini yaptığı işe vermek yerine hayallere, geçmişe ya da geleceğe yönelik düşüncelere dalması ve bu düşüncelerin sürekli olarak zihinde gezinmesidir. Zihinsel gezinmeler aslında gün içindeki düşüncelerin %25 ile 50'sini oluşturur. Çoğu kişide görülen normal bir durumdur. Ancak bir iş yapılması gerektiği zaman dikkat kontrol ağları aktive olur ve insan dikkatini oraya verir, zihinsel gezinmede durur. Çok dikkat gerektirmeyen işlerde bir miktar artabilir ama yine de kişi işini sürdürür. Bu zihinsel gezinmeler genellikle yapılan işle ilgili de değildir. İşle hiç ilgisi olmayan, çevreyle hiç ilgisi olmayan çeşitli düşünceler arasında gider gelir. Bazen zihinsel gezinmeler isteklidir. Örneğin araba sürerken bir yandan da eve gittiğinizde yapacak işleri planlayabilir, onlara ilişkin bazı şeylere düşünebilirsiniz. Ama bazen tamamen istem dışıdır. İstem dışı olduğu zaman onu kontrol edemediğiniz için yapmanız gereken işi, aktiviteyi, ödevi başaramaz, yapamaz, yerine getiremez hale gelirsiniz. İstemli olan zihinsel gezinmeler genellikle sorun yaratmasa da istem dışı olanlar hayatı olumsuz etkiler. Yaptığınız işlere hatalar yapmanıza, tamamlayamamanıza ve genel olarak başarısızlığa yol açar. Zihinsel gezinmeler kaygı ve stres gibi durumlarla da bağlantılıdır ve bazı ruh hali değişikliklerine neden olurlar. Aynı zamanda sosyal ilişkilerin de bozulmasına neden olabilirler. Sizi dinlemeyen, sürekli başka şeyler düşünen, bir şey sorduğunuzda cevap vermeyen bir kişiyle sosyal bir ilişki sürdürmek zordur. Zihinsel gezinmeler aşırı düşünme nedeniyle uyku bozukluklarına neden olur. Uyku bozukluğu da bir yorgunluğa yol açar. Aynı zamanda uyku bozukluğu zihinsel düşünmelerin artışına da neden olur. Aşırı zihinsel gezinmenin mutlulukla da ilişkisi vardır. Sürekli olarak farklı şeyler düşünmek, düşünceden düşünceye atlamak, ana odaklanmanızı engeller. Yani o sırada yaşadığınız şeyin keyfini çıkartmanızı engelleyerek mutsuz olmanıza yol açar. Bazı psikiyatrik bozukluklarda aşırı zihinsel gezinme artabilir. Örneğin anksiyete bozukluğunda sık sık geleceği düşünme, gelecekle ilgili olumsuz düşünceler zihinsel gezinmeyi arttırabilir. Benzer şekilde depresyonda da sürekli olarak geçmişi düşünme, geçmişle ilgili hataları tartmaya çalışma zihinsel gezinmeyi arttırabilir. Ama zihinsel gezinmenin en çok ilişkili olduğu sorun dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğudur.
Yapılan bütün çalışmalarda DEHB'li olan bireylerde aşırı zihinsel gezinmenin sık olduğu saptanmıştır. DEHB'nin temel özelliklerinden bir tanesi zihnin sürekli meşgul ve dolu olmasıdır. DEHB'li bireyler tarafından düşünceler genellikle kontrol edilemeyen bir olgu olarak aktarılır. Bir düşünceden diğerine kısa sürede geçtiklerini söylerler. DEHB'li bireylerde görülen bu aşırı zihinsel aktivite onların aşırı fiziksel aktiviteleriyle de benzer. Ama asıl önemli olan DEHB'de görülen dikkat ve yürütücü işlev bozukluklarının aşırı zihinsel gezinme ile bağlantılı olmasıdır. Peki aşırı zihinsel gezinmenin hayatımızı olumsuz etkilemesini nasıl engelleriz? Eğer aşırı zihinsel gezinme, dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu gibi bir sorunla bağlantılıysa yapacağımız şey o sorunun tedavisidir. DEHB'nin tedavi edilmesi aşırı zihinsel gezinmeyi de engelleyecektir. Aşırı zihinsel gezinmenin kontrolünde bilişsel davranış terapiler ve benzer terapiler yardımcı olabilir. Ayrıca birçok şeyde olduğu gibi sağlıklı beslenme, fizik egzersizi yapma, stresten uzak durma, yaşam koşullarınızı düzenli ve sağlıklı bir hale getirmek de bu konuda size yardımcı olacaktır. Bütün bunların dışında bir program yapabilir, bir günün içine zihinsel düşüncelerinizi serbest bırakacağınız kısa molalar koyabilirsiniz. Böylelikle zihinsel aşırı gezinme sizin kontrolünüzün altında olacak ve hayatınızı daha az etkileyecektir. Bunu sağlayabildiğiniz takdirde, yani onları kontrol edebildiğinizde daha az hata yapar, yaptığınız aktivitelerin tadına varır, hatta daha mutlu bile olabilirsiniz.